Merhaba arkadaşlar, ben CahilGAMER TR'den Seyit. Bugün sizlere yeni bir seri çekeceğim. Earn to Die. Şuradan göstereyim. İşte bu. Earn to Die işte. Geçiyorum bunu. Boş ver, böyle telsizle falan konuşuyorlar. Ses kısayım azıcık ha. <clears throat> Yardır aşağı yardır. Ha. Zaten ilk bölüm böyle geçecek. Şuradan çıkamayacağız bak. Tara. 33 lira veriyor. Allah, 38 liramız var. Motora vereyim. Motora vereyim derken yani parayı vereyim. 3 lira kaldı lan. 3 liraya da benzin mi alsaydık? Tarat, tarat, tarat. <clears throat> Bir liram var. Oha. Ayakları. Aa, ona da vur. Ha. Şimdi teker alacağız, teker. Allah. Teker ne kadar ki? 75'miş. Tamam, bir elde atalım biter. Oo. Kafasına ineceğim. Uf. İnemedim. Yine aynı yer tabii mantık olarak. Oy. Ah. Ama bu tekerle zaten araba tır gibi oluyor, şu tekerleğe bak. Wow. Şöyle gideceğim. Hepsinin altına alacaksın. Suda kesmeyeceksin. Burada bitti lan. Sana tır. Her. Ya da 100 lira yapıp ondan alırım. 63 lira var. Oy oy. İyi lan, bu sefer geçtik bari. Tamam, bu sefer şey yaparım, 100 lira alırım. Ya da motoru güçlendireyim yani, son onları alırım. 125'e de süspansiyon mu ne varmış?
Oğlum bu oyun bilgisayarda daha kolaydı ha. Burada daha zor yani. Lan iyi ki motora verdik ha parayı. Aynı yerde bitti. Tekrar. Ha, no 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 o zaman. İlla garaja mı gelmemiz lazım? Günü bitirmemiz için. Neyse 59 bir 59 daha yapsak alırız. Ha, ama 125 değil mi o? 118 yapar o. O zaman bir elde oynarız. Ya da belki de yeter ya şimdi. Hep aynı yerde bitiyor lanet ya. Bu sefer geçtik ama biraz. Evet 53 yer verdi yine ama. No thanks. Sana konuşamadım. Seni oylamayacağım. Ha, hiçbir zombi de gelip böyle hani şey, hani nasıl diyeyim? Yani şuradan kapı açık bir tanesi kafa atsa öleceğim. Yine 53 lan. 45 100 100 küsür de yapayım bir daha. Şey yapacağım. Kafasına indim. Aslında biraz benzin alsam çok mantıklı bir davranış yapmış olurum. Ne yaparsam yapayım aynı yerde bitiyor. O yine 53 verdi. Şu benzine. Tamam, şimdi iyi bari. Yarısına kadar geliriz. Günleri falan çok boş harcadım ya. 11. gün daha nereye gidebiliyorum en fazla. Çok yanlış oynadım bu sefer. Bayağı bok oldu yani. Videoda oyun bok oldu. Kafa at. Normalde bak bu şimdi 10. gündeysek bir 7. günde en fazla gelmemiz lazımdı buralara. Kafa at. Daha bak hala bitmedi benzin. Şurada benzini keseyim de. Sonra başa başa bitmez. Şu yokuş çıkamayız mesela, biter. Çıktık lan. Ha. Bir tane yokuş aşağı giderken vuralım. Bak şimdi bu böyle vurunca ölür mü şimdi ya? Gel lan sen de vur. Hızlı yürü azıcık. Ay kafanı. 161 lira verdi. İyi, bir tane zombi kit alalım o zaman. Gelin lan şimdi. Oy. Kafa atar gibi gireceğim bunları şimdi. Kafa.
Oo. Kan efektine bak Allah'ım yarabbim ya. Kafa at. O değil de kutular zombinin içinden geçiyor veya zombilerin işte. İçinden geçiyor lan. O aynı yerde bitti ama böyle bitireceğim. Yine 100 küsür. Aa, biraz geçmişiz. 168 vermiş. Şey verdi. Silah. 24'e de Allah ne verdiyse bir tane benzin alalım. Yüz kaybetmeden şuna da bir tane. Şuna da ona biraz geç yaptın ha. Şunu ben ezdim. Şuna da evet. Onu ben ezerim. Evet. Evet. Çok iyi bir takımız. Evet. Sık birine, ben diğerlerine kafa atarım. Sık birine ha. Çok iyi. Oyun bazı yerlerde kasıyor, bazı yerlerde çok hızlanıyor lan. Mermi de bitmedi oğlum, sıksana. Lan tepedeki beni niye etkilesin? Tepedekine niye sıkıyorsun ya? Abi niye otomatik ya? Gerçi otomatik olması güzelmiş ama hani uğraştırmıyor en azından seni. Benzin bitti. Şunu da keselim. Ha. Kaç oldu? 227. Oo iyi. Şunu alalım hadi. Oha ya. Son bir tane kala ya. Boom. Şöyle biraz hızlanalım. Oh. Amaç zombileri öldürmek değil. Şöyle biraz hızlan. Dur şimdi yavaşla. Heh. Şurada falan hızlan şöyle. Tam böyle yokuş çıkarken. Heh. Bakayım boss daha var. Ha, şuradan şöyle. Aa, basamadım ya boss'ta. Artık ne anlama geliyor tam olarak bilmiyorum boss Türkçe'de ama nitro mu turbo mu? Şurada basacaksın şöyle. O iş. Bazen o kadar kasıyor ki oyunun sesi gidiyor ya. Ve boss bitti. Daha demin burada benzin bitmişti. Şimdi hiç ötmüyor bile. Yani yanıp sönmeye daha yeni başladı bak.
Uç bakayım buradan. Oba. Belki bitiririz lan bu bölümü. Ah, burada biter mi abi? Şu yokuştan salsaydık bari. 300'e kadar gelir dedim. 287 verdi. Bunu da full edik mi zaten? Bir tane %5 bonus verecek aynen. Hadi bakalım. Full boss'la şimdi. Boss da amma götürüyor ya. Oy. Boss'ta bak lan. Ben taktiği buldum oğlum. Boss'ta alacaksın ilk önce. Bitireceksin direkt oyunu. Şu an benzin daha. Oo, ben bitiririm galiba bu sefer oyunu. Şey yani bu haritayı. Daha yanıp sönmediği için sıkıntı olmaz diye düşünüyorum ama şimdi başladı. Şuradan zaten aşağı düştük mü? Hadi. Tam burada zorlamaya gerek. Biraz hızlan. Benzin bitti ya. O zaman diğer arabayla bitireceğiz bu bölümü. En azından şu zombiyi de öldürür. 500 lira yapar şey yap. Aa, ölmedi. Ben zaten 64 tane zombi öldürmüşüm. Şunu alalım. Alalım kardeşim seni ben. Şunu bir el atalım bakalım. Zaten bu araba bayağı iyi gidiyor. Yarısına kadar geliyoruz bununla. Zombileri falan iyi vuruyor bu. Amazing. Baksana daha hiçbir şey yapmadın arabaya. Nerelere geldik lan. Ve daha yeni benzin bitti. Ay. Birkaç şeye bitiririz lan biz bu bölümü. İlk önce benzin mi şey aman teker mi alsam? Evet, teker alayım ilk önce. Biraz da benzin. Tamam, bitiririz galiba. Yok lan, bitiremeyiz.
Bir tane zombi kit alsak bitiririz herhalde. Boss. Aynen zombi kit boss bitiririz. Çünkü bunun zombi kiti çok güzel, böyle ısırıyor gibi. Aynen ısırıyor gibi. Sanırsam yani. Büyük ihtimalle evet, evet kesinlikle sanırım şüphesiz. Ez lan kafasına. Uf. Buna ben olsam ben de amazing veririm. <clears throat> Wow. Hadi kardeş. Bu sefer bitirelim ya, Allah rızası için ya. Hadi oğlum hadi, daha yanmaya başlamadı hadi. Ya başladı işte ya. Burada bitirmiştik bu şeyi ilk oynadığımızda. Hop kafa at şuna. Şunları da. Benzin bitti ya. Yardır yardır. Burada iyi yardırırsak geçeriz. Önüme çıkmayın lan. Hay kafanızı sizi. <clears throat> Şunu bari öldüreyim ha. Üstümüze düştü salak. Şunu da ölsün. Ha, güzel. Hop 352 lira cepte. Şimdi şu motoru bir ya da dur bir dakika. 600 lira mı yuh amına koyayım. Şimdi bakalım ne kadar gideceğiz. Her seferinde baştan oynamak insan sıkıyor ya. Awesome. İngilizcem 3. <laughs> Şaka lan. 2. <laughs> Yok. Değil lan. Bilmiyorum. 4 galiba. 3 ya da 4 olması lazım. Ha, hepsine kafa attık ha. Tam buradan uçtuk. Şuna kafayı gömdük. Şimdi şu yokuştan aşağı. Awesome'ı boş ver şimdi. Yokuştan aşağı yardır. Yokuştan aşağı şöyle hızımızı alıp şuna böyle bir kafayı attık mı şunlara. Tamam, bu iş bizde. Kesin bitirdik bölümü.
Yokuş çıkarken deme. Yokuş çıkarken deme, lanet olsun ya. Lan tam da bitirmiştik ya. 20'de bitiririz biz şeyi. Onu. Şimdi ne yapsam? Şunu bir yapayım. Geri kalanı da şunu. Para bitti amına. Bu sefer kesin abi. Oha, takla atıyordu. Bayağı hızlandı lan araba. Coştu lan. Bir takla atar mıyız şurada? Of, uçtuk. Dur şurada hızı keseyim de. Benzin çok harcanmasın. Abi madem alsam veriyorsun. Hani benzin var götürtme ya. Bu oyundaki en kötü özellik durduk yere benzin de bitebiliyor. Mesela arabayı durduruyorsun, yani hiç başlamadığın zaman. Gerçi giderken durdursan oyunu bitirir ama hani mesela hiç başlamadan direkt benzin bitebiliyor. <clears throat> Lan ağzıma çok kötü bir şey geldi. Tat geldi. Af, bu ne ya? Bu nasıl bir tat? Ne yedim ben ya? Yine bitirme benzini Allah rızası için. Hadi bas lan bas, bitirdik bas. Oh bitti. Bitti vallahi, bitti lan. Oh bitti vallahi. Tebrikler. He oldu, beğenelim de iki katına çıksın. Evet, şu an neredeyiz? Evet, Desert'tayız. Garaja gidip bakalım. Evet. 450, 550, 600. Şunu yapıp 600 alacağım şunu. Şimdilik değil ama şunu bir alayım. Heh. Tamam, 600 yapıp bunu alacağım. Dur, diğer araba ne kadarmış? Oha. En sondaki tır mı ne olması lazım? Ha, tır değilmiş, hatta daha farklı bir şeymiş. Evet, güzel. Tamam. Burada bitireyim videoyu. Gel gel abi. Main menu. Evet, şurada şekil dururken ben burada videoyu bitiremem. Şöyle yapayım.